Herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Yeni bir yayınla tekrar birlikteyiz. Evet, bugün bir Kasım Dünya Kobane Günü ve her yerde kutlanıyor. Ben de orada direnenleri saygıyla selamlıyorum. Anıları önünde eğiliyorum. Çünkü insanlık adına bir mücadele verdiler Kobane'de. Genç, yaşlı, çocuk demeden katletmeye başlayan bir çete oluşumu vardı orada biliyorsunuz ve o çetelerle başa çıkmak ancak sadece Kürtlere nasip oldu. Kürtler çala çocuk, genç, yaşlı, kadın demeden e, onurlu bir direniş sergilediler ve orada o çeteleri püskürtmeyi başardılar. İşte bugün o gün kutlanıyor ve e, yıllar önceki o direniş bugün dünyada, Avrupa'da, Kürdistan'da her yerde kutlamalarla devam ediyor. Evet, önemli gelişmeler var. Baktığımız zaman Erdoğan-Biden görüşmesi aslında halen gündemini koruyor ve Erdoğan'dan açıklama geldi. Biden tarafından, A B D'den de açıklamalar gelmeye devam ediyor ve görüşme sonrası herkes kendisine göre tabii ki bunu yorumluyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Biden'la F on altı tedarikini müzakere ettik demişti biliyorsunuz. F on altılar sürekli gündemdeydi. İhtiyacımız var demişti. Kendilerinden olumsuz bir yaklaşım görmedim. Fakat olumlu bir yaklaşım gördüğünü de söylemedi Erdoğan. Bu da önemli bir nokta. Ve Erdoğan Rojava'ya olası operasyona ilişkin de bir açıklamada bulundu. Yapılması gerektiği zamanda tabii ki operasyon yapılır. Ondan geri adım atmamız mümkün değil diye konuştu Tayyip Erdoğan. Bunlar önemli. Bütün bunlar tartışılırken tabii ki A B D tarafından da birazdan ona da değineceğim. Ona ilgili haberler de var elbette ki. Yani sıcak gündem devam ederken yine biraz sonra size aktaracağım haberde Rusya'nın oraya, bölgeye savaş uçakları gönderdiği yönünde haberler geliyor, paylaşımlar yapıyor. Bu arada gündemde olan başka bir haber var. Anayasa Mahkemesi H D P'ye kapatma davası açmıştı biliyorsunuz ve savunma için bir süre vermişti ve o süre doluyor. Anayasa Mahkemesi'nin H D P hakkında hazırlanan kapatma iddianamesine ilişkin savunma için verdiği ek süre altı Kasım Cumartesi günü doluyor. Yüksek Mahkeme H D P'nin ek süre talebini kabul ederek altmış günlük süreyi yüz yirmi güne çıkarmıştı. Buna göre H D P'nin altı Kasım'a kadar savunması tamamlayarak Anayasa Mahkemesi'ne sunması gerekiyor. Evet, Yüksek Mahkeme hakkında siyasi yasak talebinde bulunan isimler de vardı biliyorsunuz ve bu isimlere, bu isimlerin savunmaları için de otuz gün süre vermişti Anayasa Mahkemesi. Peki bundan sonra süreç nasıl işleyecek, ne olacak? H D P ön savunmasını verdikten sonra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin esas hakkındaki görüşünü savunacak. Belirlenecek bir tarihte Başsavcı Şahin sözlü açıklama, H D P yetkilileri ise sözlü savunma yapacaklar. Bu sürecin ardından raportörün hazırlayacağı esas hakkındaki rapor Anayasa Mahkemesi üyeleri tarafından değerlendirilecek. Yüksek Mahkeme Başkanı Zühtü Aslan'ın belirleyeceği günde üyeler bir araya gelecek ve kapatma istemini esastan görüşmeye başlayacaklar. Anayasa Mahkeme'nin önündeki seçenekler nelerdir peki? Baktığımız zaman H D P hakkındaki kapatma davasını on beş kişiden oluşan Anayasa Mahkemesi heyeti karara bağlayacak. Karar için üçte iki oy çoğunluğu aranacak. Anayasa Mahkemesi eylemlerin ağırlığına göre partinin temelli kapatmasına karar verebileceği gibi hazine yardımından kısmen ya da tamamen yoksun bırakmasına da hükmedebilecek ve temelli kapatma kararı verilmesi halinde eylemleri ile partinin kapatılmasına neden olan isimler beş yıl süreyle siyasi yasaklı hale gelecekler. Bu isimler bir başka partinin kurucusu veya üyesi olamayacak. Bu isimlerin içerisinde bildiğiniz gibi Sayın Selahattin Demirtaş'tan Sayın Figen Yüksekdağ ve yıllar önce siyaset içerisinde olan kişilerin hepsi neredeyse yaklaşık beş yüz kişiye yakın bir liste oluşmakta diyebiliriz. Evet, H D P iddianamenin ciddiyetsizliğine sürekli vurgu yapıyor ve Anayasa Mahkemesi'nden kapatmaya yönelik bir karar çıkmayacağı görüşünde. Her bir iddiaya tek tek yanıt vermek isteyen H D P yönetimi savunmada bir boşluk bırakmak istemiyor. Parti kurmayları hem kapatma hem de siyasi yasak kararlarının etkin savunmayla engellenebileceğini ifade ediyorlar. Bunun altını çiziyorlar sürekli. Evet, Sayın Demirtaş'la ilgili bir haber var. Daha doğrusu Demirtaş'ın bugün yayınlanan bir röportajı var ve Erdoğan'ın kitabına ilişkin de e, Demirtaş değerlendirmelerde bulundu. Selahattin Demirtaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Adil Bir Dünya Mümkün adlı kitabı hakkında da ben okumadım. Duydum ki e, yazarı bile okumamış. Bir şey kaybetmiş sayılmam herhalde diye bir gülücük de atmış bu röportajın sonunda. Demirtaş giderek yetkinleştiğini hissediyor. O anlamda bir açıklama yapıyor. Edebiyat anlamdaki hatalarımı kendim görmeye başlıyorum ama gerçekten de ve samimiyetle söylemem gerekiyor ki kendimi asla pişmiş bir edebiyatçı gibi hissetmiyorum dedi. Yazarken halen ürkek ve kaygılıyım. Yazdıklarım e, yayımlandıktan sonra da ödüm adeta kopuyor dedi bu röportajda. Uzun bir röportaj Medyascopi'de yayınlandı bu röportaj. Evet, başka bir haber var. A K P'nin yirminci yılına ilişkin bir yazarın değerlendirmesi var. Selahattin Erdem, Yeni Özgür Politika'da bir ilginç yorumda bulundu ve A K P'nin yolun sonuna geldiğinin altını çizdi. İktidarın yirminci yılına giren A K P'nin iç ve dış politikada çöküşü yaşadığını kaydeden yazar Selahattin Erdem, Ne yapsa da Tayyip Erdoğan için artık çıkar yol kalmamıştır. Tayyip Erdoğan yönetimi artık düşecektir. Bu kesindir dediği böyle bir dil kullandı. Yeni Özgür Politika Gazetesi yazarı Selahattin Erdem. üç Kasım iki bin ikide iktidara gelen A K P'yi yazdığı uzun bir yazı, iktidarında yirminci yılına giren A K P'nin geldiği aşamayı yolun sonu diye yorumlayan Erdem, ne yapsa da Tayyip Erdoğan için artık çıkar yol kalmamıştır dedi. Tayyip Erdoğan yönetimi artık gidecektir, değişecektir. Bu kesindir. Fakat bu düşüşün ne zaman ve nasıl olacağı hususu şimdi önem taşımaktadır. Buna ilişkin değerlendirmelerde bulunduğu köşe yazısında. Evet, sürekli Avrupa liderleriyle biliyorsunuz Erdoğan karşı karşıya geliyor ve on büyükelçi meselesi vardı. Erdoğan'ın burada başarılı çıktığı yönünde manşetler Türkiye'de atıldı ama Avrupa cephesi hiç de öyle bakmıyor. Erdoğan'ın geri adım attığından herkes emin ve bu G yirmi zirvesine de zaten görüşmelerde de yansımıştı. Örneğin kendisine diktatör diyen bir İtalya Başbakanıyla da nasıl sohbet ettiğini, nasıl bir samimiyetle konuştuğunu da ekranlar karşısında mutlaka görmüşsünüzdür. İşte bu anlamda Hollanda Başbakanı Rutte bir açıklama yaptı. Dedi ki büyükelçimiz geri adım atmadı. Aynı uyarıları gelecekte tekrar yapacağız dedi. Bu ilginç bir açıklama. Bakalım Türkiye'nin buna karşı cevabı ne olacak? Mark Rutte pazar günü Roma'daki G yirmi Liderler Zirvesi'nde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile geçen hafta, geçen hafta yaşanan büyükelçiler krizini görüşmüş. Orada sohbet etmişler herhalde artık o görüşmede. Rutte Erdoğan ile yaptığı görüşme sonrasında ülkesinde gazetecilere Hollanda'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına dikkat çekme hakkını her zaman saklı tuttuğunu Erdoğan'a anlattım dedi. Bunun içerisinde evrensel değerlerin teyidi olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca bunu gelecekte de yapmaya devam edeceğiz diye Erdoğan'a söylediğini açıkladı. Bu da ikili ilişkilerin bir parçasıdır dedi. Ee, ama Tayyip Erdoğan ya da Türkiye cephesine baktığımız zaman çok farklı açıklamalar yapılıyor ve biz Avrupa'yı dize getirdik, Osmanlı tokadı vurduk gibi başlıklar, manşetler atılmıştı hatırlarsanız. Evet, iç siyasette de çekişmeler devam ederken Kılıçdaroğlu'nun tweet üzerine tweet attığını söyleyebiliriz. Ey gözleri Biden'a gülen şahsım, ne zaman bu ülkeyle ilgilenmeyi düşünüyorsun diye bir paylaşımda bulundu C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a seslenerek ey gözleri Biden'a gülen şahsım, milletimizin dertlerinden tümden habersizsin. Ne zaman bu ülkeyle ilgilenmeyi düşünüyorsun diye bir soru sordu. Ey gözleri Biden'a gülen şahsım, milletimizin dertlerinden tümden habersizsin. Ne zaman bu ülkeyle ilgilenmeyi düşünüyorsun?
Yüzün bu ülkenin evlatlarına hiç gülmeyecek mi diye Erdoğan'a böyle bir soru sordu. Şimdi Orta Doğu çalkalanırken Rusya'nın Rojava planı nedir ya da Erdoğan'ın Rojava ile ilgili son durum, son düşüncesi nedir? Bir e, operasyon sinyali vermişti biliyorsunuz, tehditler savurmuştu. Biz gerekeni yapacağız demişti ve e, bugün yayınlanan çok ciddi haberler var. Rusya Kamışlo'ya yirmi savaş uçağı gönderdi diye özellikle sosyal medya üzerinde paylaşılan ve henüz resmi bir açıklaması olmayan iddialar var. Rusya Savunma Bakanlığı'na yakın haber siteleri bu haberi paylaştı. Türkiye'nin Rojava'ya yönelik olası bir operasyon açıklamalarının ardından Rusya'nın Suriye'ye gönderdiği yirmi savaş uçağı Kamışlo'daki askeri üsse yerleştirdiğini öne sürdü. Rus e, haber ajansları bazı gözlemcilere göre bu kadar sayıda Rus, uç-, Rus uçağının Suriye'ye nakledilmesini Rusya'nın bölgede yeni kapsamlı bir askeri operasyon hazırlığını gösteriyor gibi geliyor. Çünkü sular ısınmaya başladı. Özellikle G yirmi zirvesinde bu konuda gündeme gelmişti. A B D ile yapılan görüşmede de bu gündeme getirmişti. İşte A B D'den Rojava'ya olası bir operasyon hazırlığı sorusu yanıtlandı ve A B D Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin Rojava'ya yönelik olası bir operasyonu hakkında, e, sorulan bir soruya, yani Türkiye Rojava'ya da Erdoğan Rojava'ya bir askeri hareket yapacak mı sorusuna ateşkes hatlarını korumanın ve sınır ötesi saldırıları durdurmanın zorunluluğunun altını çiziyoruz. Yani Türkiye'yi bu konuda uyarıyoruz. Türkiye'nin şu anda herhangi bir askeri operasyona kalkışmasını istemiyoruz gibi buna benzer adeta tehditvari son derece net bir açıklama var. Fakat öte taraftan tabii ki Erdoğan'ın da açıklamaları var. Erdoğan dedi ki ben Joe Biden'la görüşürken de bunu gündeme getirdim ve biz gerekeni yaparız dedi. Ama Joe Biden'la görüşürken görüşmenin detaylarını hiçbir zaman Erdoğan bugüne kadar açıklamadı gibi bugüne kadar yapılan hiçbir görüşmenin detayı açıklanmadı. Çünkü Türkiye siyaseti ya da Erdoğan taraftarları, iktidarı kendine göre bu görüşmeleri ayarlarken, bu görüşmeleri lanse ederken kamuyla, ama Amerika'ya baktığımız zaman Beyaz Saray sözcüsü hemen görüşmenin ardından çıkıyor. Genelde öyle. Görüşmenin açıklaması gereken bütün detaylarını tek tek açıklıyor. Bu konuda Türkiye ancak izliyor. Fakat Türkiye kamuoyunun bunda biraz haberi olmuyor. Yani kamuoyu derken halktan bahsediyorum. Halk sadece Erdoğan'ın söylediklerine bakıyor. Erdoğan ne söylemişse ona inanma yolunda. Evet, gelişmeler var. Gelişmeleri yine akşam bülteninde hep birlikte ele alacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar hepinize.